Selamünaleyküm değerli gençler, değerli arkadaşlar. Kimyanın Şifreleri kanalında evet konumuz maddenin halleri ünitesinin birinci konusu arkadaşlar. Maddenin farklı fiziksel hallerde olmasının önemi. Evet gençler, Milli Eğitim Bakanlığı'nın 2021 tyt kazanımlarına göre arkadaşlar anlatacağız. Hemen başlayalım. Evet gençler, şöyle bir soruyla başlıyoruz. Maddenin farklı hallerde bulunmasının sebebi nedir? Evet arkadaşlar. Yani katı, sıvı, gaz halde madde neden bulunur? Niye her şey katı değil? Niye her şey sıvı değil? Niye her şey gaz değil arkadaşlar? Şimdi bunun üzerine gidelim dedik. İşte gençler sebep şu. Tanecikler arası etkileşimin kuvveti, evet bu kuvvet maddenin katı, sıvı veya arkadaşlar gaz olmasını belirler. Bu tanecikler arası kuvvetler arkadaşlar neydi? London, dipol, dipol, hidrojen bağı gibi arkadaşlar etkileşimlerde diyoruz. Demek ki bunun kuvveti maddenin halini arkadaşlar etkileyen en önemli faktörmüş gençler. Mesela burada bakın, katı hal hepinizin bildiği üzere arkadaşlar tanecikler birbirine çok sıkı bir şekilde arkadaşlar istiflenmiş şekilde bulunur. Birbirine çok yakın, çekim kuvveti fazla arkadaşlar. Bakın sıvıda biraz daha dağınık bir durum. Gazda ise arkadaşlar çok daha dağınık bir durum olur. Şimdi ben ne yaptım buraya gençler? Bakın iki tane mavi arkadaşlar molekül bakın birbirine yakın. Şu aradaki etkileşim işte tanecik arası etkileşimdir. İki tane yeşil arasındaki etkileşim tanecik arası etkileşim. İki tane arkadaşlar bakın pembe arasındaki etkileşim tanecik arası etkileşim olarak düşünürse o zaman arkadaşlar bakın katıdaki etkileşim sıvıdakinden büyük, sıvıdaki ise gazdan büyük arkadaşlar olur. İşte bu yüzden madde katıdır, sıvıdır veya gazdır diye arkadaşlar söyleyebiliriz. Evet, işin molekül atom boyutuna arkadaşlar inip düşünmeye başladık diyebiliriz. Ve gençler o zaman deriz ki şöyle bir örnekte aşağıdaki maddelerin tanecikler arası çekim kuvvetlerini karşılaştırın oda koşulları için. Mesela su H2O oda koşullarında arkadaşlar sıvıdır değil mi? Demir oda koşullarında arkadaşlar katıdır. Metan da oda koşullarında gazdır arkadaşlar. Evet, metan gazı. O zaman tanecik arası etkileşim demirin tanecikler arasındaki etkileşim arkadaşlar kimden büyüktür? Sudan büyüktür o zaman. Su çünkü sıvı. Su da arkadaşlar metan gazından daha büyük olacak deriz. Peki hocam bu üç maddenin tanecikler arası etkileşimleri nedir? Kimyasal türler ve etkileşimleri konusundan da şöyle bir tekrar yapmış oluruz arkadaşlar. Evet, demir atomlarının bir arada tutan kuvvet arkadaşlar güçlü metalik bağıydı. Evet, metalik bağ arkadaşlar gerçekten çok güçlü. Onun için demirin arkadaşlar yani erime noktası 1500'lerde arkadaşlar. Düşünün yani böyle bir kuvvet var. Sudaki etkileşimde iki su arası hidrojen bağı arkadaşlar. Hidrojen bağı ve bu da suyu sıvı olarak arkadaşlar hayatını devam ettirmesini sağlar oda koşulları için. Metanda da arkadaşlar London vardı. Apolar bir yapı olduğu için işte arkadaşlar tanecik arası etkileşimin katı sıvı gaz olma etkisini çok net bir şekilde örneğini görmüş olduk arkadaşlar. Evet, devam edelim.
Şimdi gençler asıl konumuza bir gelmiş olduk. Asıl konumuz ise nedir? Maddenin farklı hallerde bulunmasının önemi, yani hayatımıza kazandırdıkları arkadaşlar nedir? Şimdi bunları maddeler halinde okumaya çalışalım. Maddenin farklı halde bulunması ve bu hallerin birbirine dönüşmesi dünyayı yaşanılabilir bir gezegen haline getirir. Bakın arkadaşlar, görüyor musunuz meseleyi? Yani katının sıvıya, sıvının gaza, sıvının işte arkadaşlar işte tekrar katıya, gazın katıya arkadaşlar. Ya bu dönüşümlerin olması dünyayı yaşanılabilir hale getirmiş. Düşünsenize arkadaşlar her şeyin katı olduğunu. Böyle bir şey olabilir mi, değil mi? Olamaz. Her şey sıvı, her şey gaz. Hayır. Bunlar hep üçünden de olacak arkadaşlar ve bunlar da birbirine dönüşmesi lazım ki ben de hayatımı arkadaşlar o şekilde yaşayayım. Bu da arkadaşlar bir takdiri ilahi, hikmeti ilahidir diyoruz. Evet. Devam edelim gençler. Hayatımızın çok önemli maddesi olan su. Biraz bundan bahsedelim. Suyun arkadaşlar bildiğiniz üzere kaynama noktası 100 santigrat derece. Erime noktası da 0 santigrat derecedir. Tabi deniz seviyesi için bunu söyledik arkadaşlar. Ve dünyanın gençler bir sıcaklık aralığı var değil mi? Hani soğuk yerler olsa da sıcak yerler olsa da genel olarak arkadaşlar bu aralıkta suyun katı, sıvı ve gaz halde bulunabilmesi çok uygun bir durumdur. Bu ne demek arkadaşlar? Şu, mesela metan gazını düşün. Metan gazı dünyada arkadaşlar genellikle gaz halde bulunur değil mi? Ama su öyle değil. Su katı da kolayca bulunabiliyor. Sıvı da kolayca bulunabiliyor. Gaz da olarak da kolayca bulunabiliyor. İşte arkadaşlar bu suyu çok önemli yapan bir faktördür arkadaşlar. Evet. Su dünyada katı, sıvı ve gaz halde rahatlıkla bulunabilir. Bu sıcaklık aralığından kaynaklı, yani 0 ile 100 arası olduğu için. Ve bu haller birbirine arkadaşlar rahatlıkla dönüşebilir. Evet. İşte gençler suyun dünyada halden hale dönüşmesine biz su döngüsü diyoruz ki arkadaşlar bu su döngüsü var ya arkadaşlar, o kadar mühim bir mesele ki yani hayatımızın her anını arkadaşlar belki de kontrol eden bir meseledir bu. Ama biz bunu tabii ki oturup düşünmüyoruz arkadaşlar. Çünkü bunlar biraz gizli gibi hayatta, değil mi? Aslında biz onu bilmesek de arkadaşlar bu devam etmekte. Mesela ben şöyle bir şey yazdım. Suyu arkadaşlar katı, sıvı ve gaz hallerini hayatımızda ne kadar çok yaşadığımızı bir daha görelim. Mesela katı su deyince aklımıza buz gelir, kar gelir, dolu gelir, kırağı gelir değil mi arkadaşlar? Mesela sıvı su deyince denizler, göller, okyanuslar arkadaşlar, nehirler ve sıvı su dünyada en çok kullanılan haldir arkadaşlar, değil mi? İnsan vücudundaki su yine sıvı bir sudur. Yağmur, çiğ arkadaşlar sıvı suya örneklerdir diyoruz. Gaz olan suya ise su buharı arkadaşlar, bulutlar ve havadaki nemi de yani örnek verebilir. Zaten havadaki nemle su buharı aslında aynı şeydir ama yine de arkadaşlar yazmış olduk. İşte gençler su döngüsü.
O muhteşem döngü arkadaşlar bakın burada. İşte bakın arkadaşlar görüyorsunuz nehir, göl. Buradan arkadaşlar su buharlaşıyor güneş ışığının etkisiyle. Ve arkadaşlar daha sonra bakın bulut haline gelip tekrar yoğuşup bize yağış olarak arkadaşlar geri olarak dönmektedir diyoruz. İşte bu su döngüsü muhteşem bir şey arkadaşlar. <clears throat> Şimdi bu muhteşem olan su döngüsünün çok önemli sonuçlarını arkadaşlar birkaç tanesini yazalım buraya. Mesela birinci önemli mesele gerçekten çok önemli. Bunu acaba kaçımız arkadaşlar düşündü bugüne kadar? Kirlenmiş suyun temizlenerek yeryüzüne dönmesini sağlar. Evet arkadaşlar, su dünyada insanlar tarafından arkadaşlar bu hayattaki yaşamdan dolayı kirlenmiş oluyor gençler. Bu kirlenmiş su o kirini bırakıp arkadaşlar buharlaşmaya başlıyor ve bulutta arkadaşlar yoğuşup tekrar yağış haline yeryüzüne döndüğü zaman tertemiz bir şekilde arkadaşlar dönmektedir. Bu muhteşem bir şey. Bu doğal bir damıtma işidir. Zaten damıtma arkadaşlar nedir? Fiziksel ayırma metotlarındandır. Kimya laboratuvarlarındadır arkadaşlar. Çok kullanılır ama bu doğal bir şekilde suyun temizlenmesi anlamına geliyor arkadaşlar. Yeryüzünün yüksek ve kurak bölgelerinde arkadaşlar bulutlar ile suyun taşınması da burada gerçekleşmiş oluyor. Evet, yani suyun mesela arkadaşlar gidemeyeceği yerler, kurak yerler. Mesela orada akarsu yok, göl yok, bir şey yok arkadaşlar. Oraya suyun taşınması bulutlarla olur. Yani bulutlar aslında bir su taşıyıcısıdır arkadaşlar. Evet. Yani bir tanker gibi. Evet. Gençler su eşittir hayat demişim. Ve suyun dünyada varoluşu arkadaşlar. Eğer ben şu anda suyu kullanabiliyorsam bu ancak arkadaşlar su döngüsü ile gerçekleşen bir şey. Evet. Eğer su döngüsü olmasaydı ben suyu bir defa kullanırdım ve arkadaşlar iş biterdi. Ama su hala dünyada varsa işte bunun tek sebebi su döngüsü. Yani arkadaşlar Allahu Teala'nın insanlara bir rahmetidir diyebiliriz. Evet. Gençler suyu burada bıraktık. Şimdi diğer maddelerden biraz bahsedelim. Demirin erime sıcaklığının çok yüksek olması arkadaşlar. Bakın 1538 santigrat derece gerçekten çok yüksek. Bu demir arkadaşlar inşaat sektöründe yaygın olarak kullanılmasını sağlar. Evet. Mesela katı bir madde olan demirin arkadaşlar bu özelliğinin inşaat sektöründe çok işe yaradığını burada söylemiş oluyoruz. Mesela motor yağları hayat koşullarımızda arkadaşlar sürekli sıvıdır bakın motor yağları. O zaman hep sürekli sıvı kalan bir maddeyi ben ne yapmışım arkadaşlar? İnsanoğlu düşünmüş, demişler ki biz bunu motorda kullanalım. Ve motorda sürtünmeyi azaltıcı olarak arkadaşlar motor yağları kullanılır. Eğer motor yağları hemen arkadaşlar katılaşsaydı veya uçsaydı, buharlaşsaydı biz bunu burada kullanamazdık. Bakın arkadaşlar bunun altını çizmek istiyorum. LPG, LNG itici gazlar, soğutucu akışkanlar maddenin farklı hallerde bulunmasının getirdiği işlevlere güzel örneklerdir. Bunlardan şimdi bahsedeceğim arkadaşlar. LPG, LNG, itici gaz, soğutucu akışkan. Bunlar ne demek? Hemen bunlara bir giriş yapalım arkadaşlar şimdi. Evet, LPG gençler. LPG.
Arkadaşlar LPG sıvılaştırılmış petrol gazı yani likit petrol gazı olarak geçer. Petrol rafinasyonunun ilk ürünüdür. Yani arkadaşlar LPG aslında petrolün içinde var. Ben bunu rafinasyonla <clears throat> elde ediyorum. LPG'nin %70'i bütan gazı, %30'u propan gazıdır. Genel olarak arkadaşlar bu. Renksiz, kokusuz ve yanıcı bir madde. Zaten bu bir yakıttır. Eldesinden sonra arkadaşlar ben şimdi LPG'yi elde ettim gaz olarak. Ben bunu arkadaşlar 300 kat hacmini küçültüp sıvılaştırıyorum. İşte buna ben LPG ismini veriyorum arkadaşlar. Aslında LPG bu. Tamam mı? İlk çıktığındaki ismi aslında LPG değil. Sıvılaştıktan sonraki ismi arkadaşlar LPG'dir. Ve 3-4 ATM basınçta bu yapılıyor. 3-4 ATM çok yüksek bir basınç değil arkadaşlar. Ve bakın LPG'nin yoğuşma noktası eksi 1 santigrat derece. Yani arkadaşlar gazdan sıvıya geçiş noktası o kadar düşük değil. İnsanlar için kolay arkadaşlar bu sıvılaştırmak. Bunu görüyoruz. Taşınmasını tankerlerle arkadaşlar yaparız. Kamyon tankeri, işte gemi tankeri arkadaşlar, bunlarla yapabiliriz. Evlerde ısıtma yani mutfak tüpleri. Araçlarda da arkadaşlar hepinizin bildiği gibi yakıt olarak kullanılır. Resimde de arkadaşlar evet LPG doldurulan bir aracı görüyoruz arkadaşlar. Evet. Geldik şimdi LNG'ye. LNG sıvılaştırılmış doğal gaz yani likit natural gaz olarak geçer arkadaşlar. %90'ı metan gazı, %10'u etan, propan ve hidrokarbon karışımı olmuş oluyor arkadaşlar. Evet. Bakın burası çok kritik şimdi. Çok düşük sıcaklık ve yüksek basınçta sıvı hale gelir. He arkadaşlar, demek ki doğalgazı sıvılaştırmak sıkıntılı arkadaşlar. Evet. Yani sıvılaştırması zordur. Neden? Yoğuşma noktası eksi 163 derece mi? Arkadaşlar bu ne böyle gençler? Evet. LPG'nin kaçtı? LPG'nin eksi 1'di arkadaşlar. Evet. O zaman LPG kolay bir şekilde elde edilen bir şey. Yani sıvılaşması kolay ama LNG'nin sıvılaşması çok zor arkadaşlar. Ama illaki sıvılaştırıp taşınması gerekiyorsa sıvılaştırılır gerçekten de ve tankerlerle taşınabilir. Ama arkadaşlar doğalgaz aslında tercih edilen nedir? Sıvılaştırmadan boru hatlarıyla taşınmasıdır. Çünkü sıvılaşması zor arkadaşlar. Ve borularda da yoğunlaştırılmış gaz halde taşınabilir. Mesela arkadaşlar burada şekilde görüyorsunuz bir doğal gaz borusu. Burada da bir tankerle taşınan LNG'yi arkadaşlar görebiliyoruz. Evet. Peki şimdi şöyle bir soru gençler aklınıza gelse. Neden LPG'nin yoğuşma noktası eksi 1? LNG'nin arkadaşlar eksi 163. İşte bu kimyasal türler ve etkileşimler konusuyla alakalı bir mesele arkadaşlar. Metan gazı gençler formül olarak bakın CH4'tür.
Bütan gazı %70'i bütan ya, bütan kabul edelim. Bütan da arkadaşlar C4H10'dur. Evet. İkisi de bunların arkadaşlar apolar maddelerdir ve London kuvvetleri etkindir. Ama London kuvveti molekül ağırlığı ile artacağı için C4H10'da London kuvveti daha fazla olduğu için tanecik arası etkileşimler daha fazladır arkadaşlar ve sıvılaşması daha kolaydır. O yüzden arkadaşlar -1 derecede hemen sıvılaşabilir ama metan gazı -163'te ancak sıvılaşabilir deriz arkadaşlar. Evet, geldik şimdi itici gazlara. İtici gazlar arkadaşlar deodorantlarda, spreylerde etkin maddenin püskürtülmesini sağlayan sıkıştırılmış gazlardır. Evet arkadaşlar. Yani deodorant ve spreyde aslında ben bu gazla benim işim yok. Oradaki o sıvı etkin maddeyle işim var arkadaşlar. O etkin madde bu gaz vasıtasıyla dışarıya püskürtülmüş oluyor. Ne kullanılmış mesela? Propan, bütan, izobütan itici gaz olarak kullanılır. Arkadaşlar tam da böyle yakıt bunlar. Yani onun için tehlikeli maddelerdir bunlar arkadaşlar. Sıvı olan etkin madde dışarıya zerrecikler halinde püskürtülür. Bakın şekildedir arkadaşlar. Meseleyi görmüş oluyoruz. Yani her püskürttüğümüz arkadaşlar, her düğmeye bastığımız anda belki o parfümü, kokuyu alıyoruz ama arkadaşlar o anda görmediğimiz bir şekilde atmosfere arkadaşlar atmosferin yapısında bulunmaması gereken gazları salıldığımızı arkadaşlar unutmayalım. Evet. <clears throat> Soğutucu akışkanlar gençler. Evet. Buzdolabı ve klimalarda soğutma işleminde kullanılan gazlardır gençler. Gaz ve sıvı hallerine geçişleri kolaydır. Evet. Arkadaşlar buzdolabının biliyorsunuz arkasında bakın böyle kılcal borular vardır. İşte borularda bu soğutucu akışkanlar arkadaşlar genişleme ve sıkışma işlemini uygular. Bu Joule-Thomson olayıdır. 11. sınıf konusudur arkadaşlar. AYT konusu. <clears throat> Şimdi ona fazla girmeyelim. Ama şöylece bahsedersek gazdan sıvıya geçerken arkadaşlar ortamı ısıtırlar çünkü enerji dışarıya verilir. Ama sıvıdan gaza geçerken arkadaşlar ortamı soğuturlar çünkü ortamdaki ısıyı alırlar. İşte bu mantıkla çalışan bir gazdır arkadaşlar bunlar. Freon 12 ve pron gazları soğutucu akışkan olarak kullanılır. Ama Freon 12 gazı arkadaşlar ozon tabakasına zarar verdiği için artık pek kullanılmamaktadır diyoruz gençler. Evet, son olarak havadan azot gazı ve oksijen gazı eldesi meselesinde arkadaşlar bahsedelim. Milli Eğitim kitabı bunu da almış. Gençler havada bildiğiniz üzere %78 azot gazı, çok yüksek bir oran, %21 oksijen gazı, %0,9 argon gazı ve %0,1 diğer gazlar bulunmaktadır arkadaşlar. Sanayide azot gazı mı lazım kardeşim? Havadan elde ediliyor. Oksijen gazı mı lazım? Genellikle arkadaşlar havadan elde edildiğini de söyleyebiliriz. Evet. Peki bu elde de tabii ki önemli bir şeyler var. Nedir arkadaşlar? Kaynama noktaları. Azotun kaynama noktası bakın eksi 195,8. Oksijenin kaynama noktası ise eksi 183 Santigrat derece arkadaşlar. Yani oksijenin kaynama noktası daha yüksek arkadaşlar, görüyoruz burada. <clears throat> Peki bu nasıl olacak? Şimdi hemen elde edelim. Önce arkadaşlar hava, gaz halinde bulunan hava sıvı hale getirilmesi gerekiyor arkadaşlar. Tamamen sıvı. O zaman bunun tamamen sıvı olması için azotun da sıvı hale gelmesi. Yani arkadaşlar azotun kaynama noktası olan, yoğuşma noktası olan diğer bir tabirle eksi 195.8'in altına havayı ben soğutuyorum, soğutuyorum ve arkadaşlar hava sıvı hale geldi. Şu anda sıvı hava var bende. Mesela eksi 200 derecedeyiz. Eksi 200 arkadaşlar. Ben ne yapacağım şimdi? Sıvı haldeki havayı başlayacağım arkadaşlar biraz ısıtmaya ve eksi 195.8'e geldiği zaman öncelikle N2 sıvısı kaynar ve ayrılır gençler. <clears throat> Daha sonra eksi 183'e gelince arkadaşlar <clears throat> konuşamadım. O2 sıvısı kaynar ve <clears throat> ayrılır diyoruz. Bu bir arkadaşlar ayrımsal damıtma gibidir. Bakın burada eksi 195.8'de öncelikle N2 kaynıyor. Ondan sonra eksi 183'te de O2 kaynar arkadaşlar. Bu şekilde de ayrılır diyoruz. Son olarak kullanım alanlarını söyleyip arkadaşlar videomuzu tamamlıyoruz. Oksijen gazının kullanım alanı tabii çok alan var ama Milli Eğitim Bakanı bunları almış. Ben de Milli Eğitim Bakanlığı bunları almış. Ben de arkadaşlar bunları size söyleyeceğim. Kaynakçılık, solunum cihazı üretiminde arkadaşlar ve çelik sanayinde oksijen gazı oldukça fazla kullanılıyormuş. N2'nin ise yaygın kullanım alanları arkadaşlar suni gübre sanayi. Zaten gübre deyince akla azot gelir arkadaşlar. <clears throat> Amonyak eldesi hidrojenle birleştirip azotu elde edersin. Soğutucu olarak kullanmak arkadaşlar. Bugün YouTube kanallarında falan da çok fazla var, değil mi? Mesela işte nitrojen ile dondurma yapmak arkadaşlar. Azot gazı ile dondurma yapmak gibi. Yani soğutucu olarak arkadaşlar çok kullanılan bir maddedir azot gazı. Tıpta bazı ilaçlar ve dokular bu yüzden sıvı azotta arkadaşlar saklanır ve bazı gıdalarda yine sıvı azotta saklanır diyoruz. Evet arkadaşlar, videomuzu bu şekilde tamamlamış olduk. Maddenin halleri videolarında arkadaşlar diğerlerinde de buluşmak üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun.